Merhaba arkadaşlar. Hira'nın Yekta'nın evlilik teklifine hayır cevabını vermesini istiyorsanız ve ayrıca Hira'nın sadece Orhun ile evlenmesini istiyorsanız beğeni tuşuna basalım ve sayımızı görelim. Hira, Yekta'nın evlilik teklifini kabul edecek mi? Hira kiminle evlenecek? Gerçekler ortaya çıkmadan Hira ölecek mi? Hepimizi bekleyen büyük tehlike nedir? Elif kim tarafından kaçırılacak? İşte bütün sorularınızı yanıtlayacağım arkadaşlar. Esaret dizisinin yeni bölümünde Yekta, Hira'ya evlilik teklifinde bulundu. Önümüzdeki bölümde Hira, Yekta'nın kendisine yapmış olduğu evlilik teklifini asla kabul etmeyecek. Hira, Yekta'ya sahte evliliğimizin gerçek bir evliliğe dönüşmesini istemiyorum diyecek. Ama Yekta, Hira'nın bu olumsuz tavrını hiç beğenmeyecek. Bu nedenle de Yekta, Hira'yı tehdit edecek. Yekta, Hira'ya eğer benim gerçek karım olmazsan seni ve evladını öldürürüm diyecek. Hira ise eğer Sahra'ya bir zarar verirsen seni yaşatmam, anladın mı beni diye söyleyecek. Bunun sonucunda da Hira ile Yekta arasında büyük bir gerilim yaşanacak. Ama Yekta asla rahat durmayacak. Bunun sonucunda da Yekta, Orhun ile Hira hakkındaki kötü oyunlarını hemen devreye koyacak. Eğer Hira dikkatli olmazsa öncelikle Sahra kaçırılacak. Ama sonradan Hira, Sahra'yı kurtarmaya çalışırken kendisi de tutsak edilecek. Taşkın ise Hira'yı kaçırıp ona eziyet etmeye çalışacak. Böylece dizimizdeki aşk sahneleri yeniden başlayacak. Çünkü Orhun, Hira'yı kurtarmak için Yekta ve Taşkın ile çatışmaya gidecek. Orhun sevdiği kadın olan Hira için beline silah kuşanıp kumrusunun tutsak edildiği yere doğru ilerleyecek. Orhun ilk başlarda Hira ile Sahra'yı Taşkın ve Yekta'nın elinden kurtaracak. Ama maalesef son anda Yekta hain bir şekilde Orhun ve Hira'yı silahla vurmaya çalışacak. Bunun sonucunda da Hira, Orhun'un silahla vurulacağını görüp kendi canını sevdiği adam olan Orhun için feda edecek. Yani Hira son anda silahla vurulacak kişi olacak. Hira silahla vurulduğu için Orhun, Hira'yı hemen hastaneye götürecek. Hira ise hastaneye yetişemeden ölecek. Hira'nın öldüğünü gören doktorlar Hira'ya elektroşok verecek. Hira ise dirilmeyecek. Bunun sonucunda da doktorlar Orhun'a Hira öldü, başınız sağ olsun diyecek. Ama büyük ihtimal ile Hira yeniden dirilip Orhun'a kavuşacak.
Böylece Hira ile Orhun evlenip çok mutlu olacak. Elif ise büyük ihtimal ile Ece'nin adamları tarafından kaçırılıp öldürülmek istenecek. Ama Aziz sayesinde böyle bir facia yaşanmayacak. Tam tersine Ece'nin kötü oyunları sayesinde Aziz ve Elif birbirlerine deliler gibi aşık olduklarını fark edecektirler. Peki sizce Hira, Yekta'nın evlilik teklifini kabul edecek mi? Aşağıda yorumlarınızı bekliyor olacağım. Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik arkadaşlar. Daha çok video için abone olmayı, beğeni atmayı ve bildirimleri de açıp yorumlarınızı atmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.